Kanserin tedavi yöntemleri nedir?
Yani kanser öyle bir hastalık ki yapılan klinik araştırmalar göstermiş ki insanoğlunun önlenebilir en önemli ölüm nedeni. Dolayısıyla sürekli dinamik bir süreç var. Kanseri yenebilmek, kanseri durdurabilmek adına ve tabii ki bunun ilk olarak hücresel kontrolsüz bir çoğalma olduğu için kemoterapi, yani kimyasal bir tedavi ajanıyla başlanmış. Kemoterapi bizim çok eski dostumuz ve asla bırakamayacağımız bir dostumuz. Çünkü büyüyen ama kontrolsüz büyüyen, yani ölümünü engelleyemeyen bir takım mekanizmalarla hücreler çoğaldığı zaman kemoterapi bunları durdurabilmek için çok güçlü ajanlar. Tabii ki kanserin tedavisinde cerrahi ve radyoterapi gibi bir takım lokal yaklaşımlar da var ama kanserde hepimizin ne yazık ki hastalarımızın da korktuğu o sinsi nankör taraf ne? Uyuyan hücreler ve uyanıp farklı yerlere metastaz yapabilme yetkisi. Dolayısıyla kemoterapinin üzerine tam da o hücrelerin üzerindeki bir takım reseptör, sinyalizasyon yolaklarını inhibe eden akıllı molekül, yani hedefli ilaçlar. Ve hemen arkasından madem vücudumuzda bir tümör hücresi var, bu tümör hücresini neden bizim kendi bağışıklık sistemimiz tanıyıp bunu yok etmesin diye T hücresini içeren immünoterapi yöntemi var.